Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ludwigsburg, Blühendes Barock'tayız. Arkamda görmüş olduğunuz çok güzel manzara var. Kocaman saray var orada. Bugün sizlerle beraber bu sarayın etrafını dolaşacağız. Ve bu sarayda, sarayın arkasında çok güzel bir sarayın bahçesi var. Bahçeleri dolaşacağız. Bugün bu videoda çok güzel şeyler yapacağız. Sizleri daha fazla ipucu vermeden izlemeye devam edin. Şu an bulunduğum bu yerde buraya gelip resim çekilenler de var. Özellikle gelin damat bu sarayın önünde ve oralarda resim çekiliyorlar. Şu yol arka yürüdüğümüz zaman oradan da Märchengarten'e doğru gidiyoruz. Orada da yani masallar diyarı veya masallar bahçesi artık nasıl denilirse.
Antigamente a gente fazia, contava as histórias e assim. Agora os pais nem querem saber. Uma vez que os miúdos estavam ali era só mesmo na brincadeira para estarem a olhar e a brincar.
Şu an sarayın arka tarafına geldik. Bu sarayın arka tarafında da çok güzel saray bahçesi var. Birazdan size orayı da göstereceğim. Arkadaşlar şu yukarıda görmüş olduğunuz yerde 2016 yılında ben burada eşime ilk evlilik teklifi yapmıştım. Akşamüstü burada yapmıştık. Ve gayet güzel bir evlilik teklifi olmuştu. O günler güzeldi. Bugün de bisiklet yola çıkmadım. Dedim bugün de böyle olsun. Biraz da buraları gezerek video yapayım. Zaten en son 2 hafta Türkiye'deyken orada da 3 tane video çıkardım. Bir tane Eyüp Sultan videosu var. Onun ardından da Kapalı Çarşı ve Galata Kulesi. O da yayınlandı. Ve bu video yayınlanana kadar ve bugün de Kadıköy videosu yayınlanacak. Tabii ki bu video yayınlanana kadar Kadıköy videosu çoktan yayınlanmış olacak. O videoları da izleyebilirsiniz. Bana lütfen düşüncelerinizi bu videonun altına yorumlar yazın. Bu videoda neler görmek istiyorsunuz? Bana açık açık söyleyin. Buradan saraya baktığım zaman sarayın arka tarafı buradan bile yani gerçekten de çok güzel duruyor. Çok dehşet verici duruyor buradan da. Ben buraya gelmeli uzun yıllar oldu. En son buraya geldiğimde o zaman da çocuktum da. En son okul döneminde gelmiştim. O zamanları 4. 5. sınıfa gidiyordum. Havalar yine böyle sıcaktı. Havalar sıcak, sınıf sıcak. İçeride ders yapıyoruz. Bizim öğretmenimiz iyi öğretmendi. Tahtaya bir şey çizerdi, bize ders anlatırdı. Havalar sıcak olduğu için sınıf da öyle. Dedi hadi kapatın defterleri, dışarı çıkıyoruz. Bu havada ne dersi? Ders mi olurmuş bu havada der gibi. Sağ olsun bizi alır, buraya getirirdi. Burada saray etrafını gezerdik. Güzel yerleri gezerdik. Bazı dönemlerde de yine aynı şekilde kapatın defterleri. Hadi gidiyoruz hep beraber dondurma yemeye. Güzel zamanlardı.
Bu arkamda görmüş olduğunuz sarayın içini de çekmek istiyordum aslında. Yani içeri gireyim, orayı da çekmek isterdim. Ama ben sordum, araştırdım. İçeri çekmek kesinlikle yasak. Hele ki tek başınıza zaten hiç giremezsiniz. Girdiğiniz zaman oradaki görevliyle girebilirsiniz. Hani sizi alıp sarayda gezdiriyor, anlatıyor. Ancak onlarla girebilirsiniz. Zaten tek başınıza girmeniz mümkün bile değil. Ve siz şimdi kendiniz için resim bile çekmek isteseniz resim dahi çekmenize izin vermiyorlar. Sadece sarayda birkaç yer var, birkaç bölüm varmış. Orada da diyorlar burada resim çekilebilir. Onun haricinde kesinlikle yasak. Ah, şuraya biraz oturalım arkadaşlar ya. Ben hala su bulamadım burada ya. Demin yukarıda büfe vardı orada. Oraya soracaktım. Dediler bir aşağı inmen lazım, oradan alman lazım. Oraya gittim. Orada da kimse yoktu. Bilmiyorum o adam o anda nereye gitti. Yani su alamadım. Ama buradan bir yerden artık su almam lazım. Çünkü susadım yani. Havalar sıcak. Arkadaşlar ben hazır buraya oturmuşken siz lütfen bu videonun altındaki yorumlara düşüncelerinizi yazın, fikirlerinizi yazın. Bundan sonra inşallah daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Onun için beni takip etmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hallo, haben Sie vielleicht Sprudel? Was kostet ein Sprudel? Okay, dann einmal kalt bitte. Şu arkamda görmüş olduğunuz yer işte o buradan da Märchengarten'e doğru gidiyor. Yani masal bahçesine doğru gidiyor. Burası daha çok çocuklar için güzel, eğlenceli bir yer.
Vallahi arkadaşlar uzun zaman olmuş buraya gelmeyeli. Yani aradan epey bir seneler geçti. Ben buraya en son belki okul zamanı gelmişimdir. Yani buraya geldim tekrar, burada o eski yıllarım, anıları tekrar gözümün önüne geldi. Burada geçirdiğim vakitler aklıma geldi. Okulla buraya gezdiğim dönemler, arkadaşlarla buraya geldim, gezdiğim dönemler tekrar aklıma geldi. Gerçekten de o yıllar da gayet güzel yıllarmış. Tekrar o anılarımı buraya gelmekle tazelemiş oldum. Burası da Binbir Gece'deki masal.
Hier muss es sein. Ali Baba, dieser Schuft, hat unseren Schatz. Leise! Leise, da kommt jemand.
Ali Baba, hüte dich! Die Räuber!
Wo sind sie, meine liebe Marciana?
In den Ölfässern.
Ha! Dann haben wir sie.
Hatte ich auch den Entschluss gefasst, den Rest
So bringe mir endlich die Lampe, sonst verschließe ich die Grotte und du wirst für immer hier bleiben.
Was
Nein, ich kann nicht.
Du hast es nicht anders gewollt.
möglichst bald wieder zu vergessen.
Stürzte
Was soll ich tun?
nie wieder
Vielleicht hilft mir dieser Ring.
wieder in seine ungerechte
Oh, was ist das?
Und musste all diese schrecklichen... Sei gegrüßt, mein Meister.
Bu arkamda görmüş olduğunuz evde orada da kırmızı başlıklı kız var.
Großmutter, warum hast du so große Ohren?
Damit ich dich besser hören kann.
Großmutter, warum hast du so große Augen?
Damit ich dich besser sehen kann.
Großmutter, was hast du für einen entsetzlich großen Mund?
Damit ich dich besser fressen kann. Oh!
Bu arkamda da kocaman bir kartal var. Karnım da acıkmadı değil. Şöyle gidelim, bir güzel bir pizza yiyelim. Bir pizza yemeye ne dersiniz? Şu an bulunduğum yer Oswald. Buraya ben ilk kez geliyorum ve burada da internetten baktığıma göre burada iyi bir İtalyan pizzası var. Girip şimdi o pizzayı deneyeceğiz hep birlikte. Yani ben deneyeceğim, siz bakacaksınız ama size de ben tarif edeceğim yani tabii ki. Yine beraber denemiş olacağız.
Cioè, dice pure come fai un pasta. Prima cosa. Lo faccio quando che sei andato.
Non dite spalle. No, guardi il biglietto che era la montanara e poi la pizza.
Ya.
Ceto, sale, pepe e pane. Ok? Va bene?
Evet, bir tane masaya oturduk. Menümüz de geldi. Bakalım menümüzde neler var.
Haben Sie Pizza Tonne vielleicht mit Thunfisch und so?
Thunfisch und Zwiebeln mit Tomatensauce?
Genau, und mit Pepperoni.
Ja. Scharfer bringe ich nichts, okay? Ich habe keine so milde Peperoni, ich habe so scharfes, bringe ich am Tisch, okay?
Okay, gut.
Thunfisch, Zwiebeln zu trinken?
Spezi.
Habe ich nicht, ich habe Cola, Orange Soda, Lemon Soda.
Achso, achso. Dann nehme ich Limonade. Also Limonade, genau.
Lemon Soda. Okay, grazie.
Şu an karşımda pizzaları taş fırına sürüyorlar. Burada taş fırın var ve pizzaları taş fırında pişiriyorlar. Zaten en güzel pizza taş fırında pişen pizzadır. Tabii ki pizzanın hamuru da önemli, malzemesi de önemli, suyu, tuzu, ayarı da önemli hamurun ama en güzel nerede pişer pizza? Taş fırında pişer. Evet, pizzam geliyor arkadaşlar. Dankeschön. Şu an o kadar mutluyum ki inan ki yarım saat yol yürüdüm. Midem açlıktan kazındı. Son anda güzel bir yemeği, pizzayı hak ettim.
Buon appetito!
Dankeschön.
Sto scena,
Şimdi arkadaşlar pizzada şöyle bir olay var. Normal bir dönerciye gittiğiniz zaman orada pizza aldığınız zaman size kesip de veriyor. Dilimliyor, size öyle veriyor. Ama pizzayı bu gibi yerlerde yiyorsanız, gerçek pizza, hele ki İtalyan'dan yiyorsanız sizin önünüze kesilmeden gelir. Yani pizza tüm olarak gelir yanınıza. Ve pizzayı siz kendiniz kesip yersiniz.
Pizzanın iç harcı olsun. Yani üstündekiler hamur olsun. Gerçekten de çok güzel bir pizza. Bu pizza tam bir Napoli pizza. Pizza şu an var ya resmen akıyor ha. Evet, yarım pizzam da kaldı arkadaşlar. İtalyan usulü pizza kenarları kabarık olur, çıtır olur ve için görüyorsunuz bayağı yumuşak. Dışı pufidik olur, çıtır dediğim gibi ve pizzanın ortası da ince ve yumuşak olur. Vallahi buraya ilk kez geliyorum. Hani Oswald'da böyle bir yer olacağını hiç tahmin etmemiştim. Demek varmış. Bir dahaki sefere buraya eşimi alıp da gelmem lazım. Var ya ben bu İtalyanların pizzalarına inan ki hastasıyım, bayılıyorum. Üzerindeki malzemeler olsun, hamurun kendisi olsun, inan ki yani 10 üzerinden 10 veririm ben yani. Resmen akıyor, damlıyor resmen buradan. Ben bu elimdeki pizza için, şu an elimdeki son dilim, ben bunun için yarım saat yol yürüdüm bu sıcakta. Değdi mi diye soracak olursanız, evet değdi. Hatta bir yarım saatten yürüdüm bunun için. Çünkü pizza gerçekten de çok güzel arkadaşlar.
Evet, bir güzel pizzamızı yedik. Karnımızı da güzel doyurduk. Üzerine de limonata içtik. Şimdi gelelim ücrete. Bir tane limonata, bir tane pizzaya ben 19 euro 90 sent verdim. Ve arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Eğer videoyu bu kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Lütfen düşüncelerinizi bu videonun altındaki yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.